Değerli arkadaşlar merhaba, ben Necla Korkut, kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar 3. dersimizdeyiz ve bu derste ölçme 5'i yani düşünsel beceriyi ele alacağız. Aynı zamanda ölçme 6'yı arkadaşlar öğrenme çıktısını ele alacağız. Hatırlıyorsanız öğrenme çıktısı için şunu söylemiştim. Quizde ve yazılıda gelebilecek tarz sorular tamamen öğrenme çıktısında. O yüzden notlarımızı sıkı alalım arkadaşlar. Lütfen kalemle aramızı düzeltmeye çalışalım. Kafadan işlem yapmayı da artık bırakalım. O yüzden dostlarım hazırsanız başlıyoruz. Evet kıymetli arkadaşlarım, hatırlarsanız ilk iki dersimizde özelliklerimizin doğrulamasını yaptık. Aynı zamanda konu anlatımını da gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar artık 3. dersimizden sonra işlem basamaklarımız hem uzayacak arkadaşlar hem de işlemlerimiz derinleşecek. Lütfen notlarımızı sıkı alalım. Evet canlar, şimdi birinci soruyu gelin birlikte okuyalım arkadaşlar. Ne istiyor bizden? Aşağıda verilen özel bir tartının göstergesi gram cinsinden sol kefeye konulan cismin kütlesi 2'nin üssü olarak, arkadaşlar sağ kefeye konulan cismin kütlesi de 8'in üssü olarak algılayıp sol kefedeki sayının sağ kefedeki sayı oranı ekranda gösteriyor. Peki bizden ne isteniyor? Buna göre kefelere konulan ağırlıkların göstergede görünüyor mu arkadaşlar? Oluşturduğu değerleri boşluklara yazınız diyor. O zaman neymiş değerli dostlar? Sol kefenin, değil mi arkadaşlar? Sol kefenin sağ kefeye oranı mı isteniyor? Peki boşluklara yazacağız. O zaman neydi sol? 2'nin üssü, sağda 8'in üssü. O halde buraya kefeye bakalım arkadaşlar. 2 üzeri 18, bu da 8 üzeri 6 mı? O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. 2 üzeri 18 bölü 2 tabanına göre yazalım. O zaman ne olur? 18 oldu. Hatırlarsanız yukarıya geçtiğinde 2 üzeri 18 eksi 18'den 2 üzeri 0 mı? Değeri 1 mi arkadaşım? Bak görülüyor. Evet, değeri 1. Şimdi devam edelim. Hocam buradan 2. Ne oldu arkadaşlar? Şöyle birazcık küçültelim. Minik küçültelim arkadaşlar. Evet görünüyor. 2 üzeri 12 bölü 8 üzeri 4. Güzel arkadaşım ne olur? 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 3 çarpı 4'ten 12 mi? Evet bu da yukarıya geçtiğinde 12 eksi 12'den ne oldu güzel arkadaşım? 2 üzeri 0'dan 1 mi? Harikasın. Devam edelim. 2 üzeri şurası 40 mı? Şurası 8 üzeri 7. Buradan 2 üzeri 40 bölü 2 üzeri 21. Yukarıya geçtiğinde 40 eksi 21'den 2 üzeri 19 olacaktır. Gayet güzel. Devam edelim arkadaşlar. Buradan ne oldu? 2 üzeri 72 bölü 8 üzeri 18. 2 üzeri 72 bölü 2 tabanında 2 üzeri 3 çarpı 18 ne oldu? 54 mü? Canlar 2 üzeri 72 eksi 54'ten ne oldu? 8, aynen 8, 1. O zaman 2 üzeri 18 mi olacaktır arkadaşlar? 2 üzeri 18 olacaktır. Gayet güzel bir soruydu. Canlar devam edelim. Bir matematik öğretmeni dersinde tahtaya çizdiği eşkenar üçgeni öğrencilerinden sırayla tahtaya gelerek birbirine eş eşkenar üçgenleri bölmelerini istemektedir. Bakın arkadaşlar birbirlerine eş. O yüzden ben burayı ne yapıyorum? Altını bir çizsem çok güzel olur. Devam edelim arkadaşlar. Devam ettik. Peki öğretmenimiz ne yapmış değerli dostlar? Kendisi de buradan bir eşkenar üçgen çizmiş. Sonra buna göre arkadaşlar boş bırakılan yerlere hangi sayıların gelmesi gerektiğini bulunuz diyor. O halde arkadaşlarım ben buradan şöyle bir şey çizsem. Bir tane bir eşkenar üçgen çizeceğim. Bu zaten bunu öğretmenimiz yapmıştı, doğru mu? Öğrencimiz yani bir öğrencimiz kalktı tahtaya. Buna ilave olarak canlar, buna ilave olarak şöyle farklı bir kalem. Ne yaptı? Şunları çizsin canlar. Oldu mu? O zaman biz buraya ne diyeceğiz? Birinci öğrenci tahtaya kalktığında kaç tane eş eşkenar çizdi? Bakın 1, 2, 3, 4 tane. O zaman buraya yazın arkadaşlar. 4 tane. Harika. Peki diğer ifadeye bakalım arkadaşlarım. O zaman şuradan bir tane daha çizelim. Bu zaten eşkenardı, doğru mu? Şimdi çizim değişmesin diye değerli dostlar devam ediyoruz. Peki ikinci öğrencimiz de diyor ki ben buradan bir tane daha eşkenar çizerim. Buradan da arkadaşlar bir eşkenar çizerim. Devam edelim. Buradan da bir eşkenar çizeriz. Kaldı ki hatta şöyle buradan da bir eşkenar çizilir. Değerli dostlarım gelin o zaman bunu büyütelim ve kaç tane eşkenarımızın olduğunu görelim. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 mı arkadaşlar? Harika. Yani demem o ki ikinci öğrenci de tahtaya kalktı. Kaç tane? 16 tane. O da 4'ün karesi 16 tane olmaz mı? Değerli dostlar o zaman burada bir harika örüntü bulacağız. Yani ben size desem ki birinci öğrenci 4 üzeri 1. İkinci öğrenci arkadaşlar, ikinci öğrenci 4 üzeri 2. Bakın değerli dostlar lütfen buraya dikkatli olun. Bakın birinci öğrenci bu mu? İkinci öğrenci 4 üzeri 2. Yani arkadaşım üçüncü öğrenci ne olacaktır? Üçüncü öğrenci 4 üzeri 3. Doğru mu? Yani buradan arkadaşlar ne oldu? 4 üzeri 3 devam edecektir. O zaman bunun değeri 64 mü oldu? Ve örüntü aslında bu şekilde devam edecektir. Peki bizden ne istemiş bu arada? Üçüncü öğrenci çizimi yaptığında 4 üzeri 3 yani 64 adet eşkenar üçgen oluşturuyor. 4 üzeri 9 üçgenin oluştuğu çizimi 9.
Sıradaki öğrenci yapmış. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir soru. O halde arkadaşlarım yıldızı hak eder mi? Evet, tam bir quizlik soru. Aşağıda 8 üzeri 8 metre uzunluğundaki bir doğrusal pist üzerinde yarışacak olan 4 araç resmediliyor. Değerli dostlar bakın birinci yarışçıdan dördüncü yarışçıya doğru hızları sırasıyla bakın arkadaşlar verilmiş olan yarışçılı araçların yarışı bitirme dereceleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Değerli dostlar aslında LGS formatında bir soru olmuş. Gayet de güzel bu arada. Yapabileceğinize inanıyorum. O zaman birinci diyelim, birinci yarışçı. Değerli dostlar şuraya ikinci yarışçı diyelim. Ya da şuraya da üçüncü diyelim. Ve şuraya da dördüncü diyelim arkadaşlar. Şimdi neden böyle dedik? Çünkü şöyle ki pistin uzunluğu neydi arkadaşlar? 8 üzeri 8 miydi? Ben bunu aslında buradaki 2 üzeri 14'e bölsem buradan neyi bulacağım? 2 üzeri 3'ten ne oldu? 24 bölü 2 üzeri kaçtı burası? 14 pardon. 2 üzeri 14'ten yukarıya attığınız zaman 24 eksi 14 ne olacaktır? 2 üzeri 10 mu? Böyle bir ifade bulduk. Devam edelim. İkinci yarışçıya bakalım arkadaşlar. Devam ettik. Bu da 8 üzeri 8 bölü 4 üzeri 5 yani 2 üzeri 3'ten 24. Bu da 2 üzeri kaç olur? 10 mu? Arkadaşlar o zaman şuradan ne olacaktır? 2 üzeri 24 eksi 10. Buradan 2 üzeri 14 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel. Devam edelim değerli dostlar. Üçüncü yarışı yine 8 üzeri 8 bölü. Bakın şurası ne oldu arkadaşlar? 16 üzeri 3 yani 2 üzeri 24 bölü 2 üzeri 12 mi? Kıymetli dostlar 2 üzeri 24 eksi 12'den 2 üzeri 12 olduğunu gördük. Devam edelim arkadaşlarım. O zaman 8 üzeri 8 bölü 32 üzeri 5 yani 2 üzeri şuradan ne oldu? 24 mü? Şuradan 2 üzeri 5 çarpı 5'ten 25 mi? Kıymetli dostlar şuradan 2 üzeri 24 eksi 25'ten arkadaşlar 2 üzeri eksi 1 olduğunu gördük. 1 bölü 2. Pekala yarışı bitirme sürelerini ne diyor? Derecelerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Peki arkadaşlar o zaman buradaki mesafe ne kadar azaldıkça o kadar derecesi artıyor demektir. Doğru mu? O halde buradan ele aldığımız zaman kimin derecesi daha büyük arkadaşlar? Baktığımız zaman kimin derecesi daha küçük bu arada? Küçükten büyüğe doğru o zaman 2 doğru mu? Sonra 3 arkadaşlar. Sonra 1, sonra da 4 mü? İsterseniz şöyle diyelim bir yerde. Boş bir yer görebilsem. Evet göremedim sanırım. Şurada boşluk gördük arkadaşlarım. Neydi? 2, 3, 1 ve 4 mü arkadaşlar? Aynen. Şöyle yaptık. Derecesini bitirmiş olduk. Gayet de güzel bir ifade. Buna göre doğru cevabı bulan İlknur hangi renk balonları almıştır? Şimdi kardeşine hediye almak isteyen İlknur yolda bir baloncu görüp annesine düşüncesini anlatıyor.
Annesi de İlknur'un hangi balonları alabileceğini belirlemek için şöyle bir oyun oynayacağız demiştir. Annesi bu yıl 9. sınıfı bitirdin, o zaman üslü ifadeler konusunu öğrenip öğrenmediğini test edelim diyor. Eğer seçeceğin iki balonun üzerinde yazan sayıların çarpımı yine bir tam sayının üssü olarak ifade edilebiliyorsa o renk balonları alabilirsin. O zaman arkadaşlar şöyle bakalım. Balonların renkleri burada görünmüyor. Daha doğrusu renkler görünüyordu. Üzerindeki sayılar görünmüyor değerli dostlar. O zaman biz burada gelin burada seçelim. Seçelim. Peki neyle neyi seçelim? Arkadaşlar 1 diyelim buraya. 2 diyelim. 3 diyelim. Şimdi bakın gözüme çarpan şu ve şu. İsterseniz mavi ile yeşili alalım. Daha sonra bak sarı rastgele seçelim. Sarı ile turuncuyu alalım arkadaşlar. Şuradan şunlar da alınırsa elimde 3 tane kalıyor. Bakın arkadaşlar neye göre alıyorum? Şu 2 ve 3'ün kuvvetleri birbirlerini tamamlama şeyini. Şimdi buraya bakalım. O zaman mor diyelim. Mor ve pembe diyelim arkadaşlar. Şimdi bunları ele alalım. Şuradan ne oldu? Mavi 2 üzeri 6, 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 4 mü? Kıymetli arkadaşlar aynen. Peki değerli dostlar artık yapacak bir şey yok. Buradan devam etmek zorundayız. Şimdi buradan 2 tabanına bakalım. 2 tabanında 2 üzeri 10 oldu kıymetli dostlar. Şunda şu 3 tabanında 3 üzeri 10 oldu. Yani kuvvetler aynıysa tabanları çarpın 6 üzeri 10 oldu. Şahane. İstediğimiz ifade bulundu. Devam edelim. Sarı bakın ve turuncu. Sarının bir üzerini çizmişiz bayağı. Evet buradan da bakalım. 4 üzeri 2, 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 6, 2 üzeri 6. Bakın değerli dostlar bu da 2'nin tabanında 2 üzeri 4. Yani 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 6. 3 üzeri 4'ten şuradan ne oldu arkadaşlar? 10 mu? Peki buradan tabanlar şu ne oldu? 2 üzeri 10. O zaman buradan da 6 üzeri 10 gelsin mi? Gelsin değerli dostlar. Oradan geliyor bakın. Peki mor kaldı. Hocam mora baktık. 3 üzeri 3, 2 üzeri 8 çarpı kıymetli arkadaşlar 3 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 4 mü? Peki dostlar buradan ne olacaktır? Bakın 2 tabanında 2 üzeri 12, 3 tabanında 3 üzeri 12, kuvvetler aynıysa o zaman 6 üzeri 12 olduğunu görmüş olduk arkadaşlarım. Bence şahane. Evet, renkleri bu şekilde uyumlu bulmaya çalıştık. Gerçekten çok güzel. Balonlar üzerindeki sayıları görebilmek adına arkadaşlar hemen alta yazdım. Evet kıymetli dostlar geçtim. Şimdi çok güzel bir sorumuz daha. 5. soru. Burada ne diyor? Eşitliğin sağlanması için diyor bu sembollerin yerine simgelerin yani arkadaşlar hangi 4 işlem sembolleri yazılmalıdır? Kıymetli dostlar bakın burada ne var? Eşlik var, doğru mu? Eşitlemiş. Sonra burada neyi eşitlemiş? Böyle bir ifadeyi. Buradan da şöyle bir ifadeyi. O zaman gelin Ben buraya şöyle bir ifadeyi açalım. 3 üzeri 4 12. Şuradan ne gelecek? Daire. Buradan da 3 üzeri 12 daire. Buradan da 3 üzeri 12 mi geldi? Arkadaşlar o zaman ben şöyle desem olur mu? Şu an için hocam toplamak istiyorum. O zaman kaç adet oldu? Değerli dostlar neyse burayı silelim de düzenli olsun. O zaman 3 çarpı 3 üzeri 12'den 3 üzeri 13 bir ifade geldi. Bu burada dursun. Peki kıymetli dostlar, ben buraya artı mı dedim? Artı dedim. Peki arkadaşlar şunu da şöyle yazalım. 3 üzeri 2 buradan 14 olur. Bakın arkadaşlar bu da 3 üzeri 1 mi? O zaman bu buna eşit olacaksa ben buna bölme desem 3 üzeri 14 eksi 1'den 3 üzeri 13 olur mu? Evet bak bu da bulundu. Şimdi buradayız, çarpmadayız arkadaşım. O zaman 3 üzeri 3'ten 6 olur. Şöyle bir ifade var. 3 üzeri 7. Arkadaşlar 13'ü bulmaya çalışıyorum. O zaman hocam burasına ben çarpma desem şuradan ne olacak? Taban aynıysa kuvvetleri toplayın 3 üzeri 13. Yani sembollerin yerine ne gelecekmiş arkadaşlar? Şöyle daire, kare arkadaşlar. Bir de üçgen. Ne olması gerekiyor? Toplam, bölme ve çarpma gelmesi gerekiyor. Şimdi soru bizden ne isteniyor? Gelin birlikte okuyalım. Kerem'in kumbarasında T ayda biriken para miktarı bakın böyle bir denklem verilmiş ifadesiyle hesaplanıyor. Buna göre Kerem'in kumbarasında 3. ay sonunda kaç TL birikir? 3 ay için ayrı ayrı hesaplayarak bulup tabloyu yazınız. Değerli dostlar artık biz bunu da öğrendik. Ne yapıyoruz arkadaşlarım? Gelin büyütelim ve buradan işleme başlayalım. T o zaman birinci ay olduğu zaman doğru mu? Birinci ayda ne olacaktır? 240 çarpı bakın 3 bölü 2 üzeri zaten bir kendisi mi? Değerli dostum bunu sadeleştir. 120 mi? Buradan 3 çarpı 120'den 360 olduğunu gördük. Gelin arkadaşlar 360 diye tabloyu yazdık. Pekala ikinci ay diyelim. İkinci ay arkadaşlar ne olacaktır? 240 çarpı 3 bölü 2 doğru mu? Karesini aldık. O halde hocam buradan 240 çarpı 9 bölü 4 mü? Güzel arkadaşım sadeleştir. Şuradan 60 olacaktır. Çarparsam 540. Evet o zaman ikinci ayda 540 TL. Değerli dostlar şimdi üçüncü aya bakalım. Üçüncü aya bakalım. Buradan ne olur? 240 çarpı 3 bölü 2'nin 3. kuvveti. Değerli dostlar 240 çarpı 27 bölü 8 mi? Kıymetli arkadaşım bununla bunu sadeleştirdiğinde 30 mu? Bak buradan işlemi nasıl yapıyoruz? Şurayı 30 tam yazamamışız. 30. Genellikle ben şöyle 3 ile 27'yi çarparım. Doğru mu? 0'ı daha sonra eklerim. Siz de aynısını yapın. 3 çarpı 27 ne olur? 1, 81. O zaman buradan 810 mu olur? Evet 810 TL olacaktır. Şimdi bizden ne isteniyor? Toplam para. Arkadaşlar toplam para nasıl bulunur? Şurası 0.
1, 5 ne oldu? 11 elde var 1. Ne oldu? 8, 16, 17 oldu mu? Yani toplamda 1710 TL olacaktır arkadaşlar. TL olacak. Evet, gayet güzel bir soruydu. Canlar, umarım yazabildiniz arkadaşlarım. Diğer soruya geçiyorum şimdi. Diğer soruda ne var? Hemen bir okuyalım canlar isterseniz şöyle. Aynen belirtelim. Ne diyor? Aşağıda madeni paraların, kütlelerin gram cinsinden üslü sayı olarak çözümlenmiş biçimleri veriliyor. Peki ne diyor? Eşitliğin sağında boş bırakılan yerleri işlemlerini yazınız diyor. Şu ondalık kısımları hatırlayın arkadaşlar. Nasıldı? Benim şöyle bir tekniğim var ama bilmiyorum. Umarım kafanızı karıştırmam. Şöyle diyelim. A, B, C virgül D, E. Bakın böyle bir yöntem. Bunu hatırlarsınız aslında. Bu ne demek? Bakın ben buraya şöyle diyorum. 0, 1, 2. Şurası eksi 1, eksi 2. Yani hocam. Yanisi şu. Burası A dediğim katsayıdır. Bu da 10 üzeri 2'dir. Artı B dediğim katsayı 10 üzeri 1 dediğim bu. Artı C dediğim katsayı 10 üzeri 0. Artı D dediğim 10 üzeri eksi 1. Artı E dediğimizde katsayı 10 üzeri eksi 2. Canlar ben genellikle böyle bir tekniğim var. Aslında hepimizin bildiği bir şey, doğru mu? Bunu her zaman öğrencimin bir kenarda bilgi olarak tutmasını isterim. Evet, bu da sizin aklınızda kalsın. O halde hocam madem bilgiyi verdim, buradan nasıl yaparız? Bakın 0 var. O zaman 2. Doğru mu? Virgül. Şurası nedir? 3 olmaz mı? Olur. Peki devam ettim buradan. O zaman burası 4 arkadaşlar. Bakın burada eksi 1'imiz eksik. Eksi 1 ne demek? Demek ki bunun katsayısı 0'mış. Yani 4,02. Doğru mu? Evet. Devam ettim. Hocam buradan ne oldu? Bak 0, eksi 1, eksi 2 düzenli gelmiş. Yani o zaman ben de 7 virgül. Virgül her zaman 0 ile eksi 1 arasında, yani buralarda olmalı. O zaman 3, şurası 2, 7,32. Şimdi arkadaşlar bakın 1 var. O zaman 0 yok. Doğru mu? Şurada da bir virgül olacak. Eksi 1, eksi 2. Yani 2, 0, virgül. Ne oldu? Eksi, pardon, bunun katsayısı 2. Virgül, bunun katsayısı da 1 mi arkadaşlar? Aynen böyle bir ifade. Devam edelim buradan dostlar. Bakın burada ne var? 1, 0, eksi 1. O zaman bu da düzenli olarak gelmiş. Yani bunun katsayısı 1. 1, 4,2. 14,2. Arkadaşlar bunu hocam nasıl yaptık? Canlar bu direkt çözümlenme kısım bizim LGS formatıyla yaptım. Buradan da hatırlamanız için. Evet canlar, diğer soruya geçelim. 8. soruyla devam ediyoruz ama 8. soruda şöyle aslında bir ifadeyi daha net anlamanız için yazılmış bir şey. Gelin birlikte bakalım. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayı. Böyle bir eşitlik veriliyor. Peki diyor ki eşitlik ne zaman sağlanır? Burada A 2 iken B 4 ya da A4 iken B2. Hocam nasıl? Şöyle ki bak 2 üzeri 4 ise ne olur? 16. Pekala. Bu sefer A4 B2 yani 4'ün karesi. Bu da 16 mı? Gerçekten eşmiş. Peki değerli dostlar, burada bana diyor ki soru ne diyor? A ve B birbirinden farklı negatif tam sayılar olsaydı hangi A ve B değerleri için aynı eşitliğin sağlanacağını bulunuz diyor. Yani o zaman gelin şöyle diyelim. Bu ifadelerin negatif halleri. Yani hocam ben buraya eksi 4 desem, şuraya da eksi 2 desem olur mu? Bir bakalım arkadaşlar A üzeri B'den eksi 4 üzeri eksi 2. Kıymetli arkadaşlar ne olur? Paydayı atalım. O zaman eksi 4'ün karesi olur. Peki 2 çift olduğundan dolayı artı 16 olsun mu? Evet, bu olabilir. Bu burada dursun. Peki kıymetli dostlarım gelin diğerine. Veya diyor bana. O zaman buradan A eksi 2 olsun. Bakın arkadaşlar B de eksi 4 olursa ne olur? Şuradan hocam o zaman şöyle olur mu? Eksi 2'nin eksi 4. kuvveti. Paydayı atalım. Eksi 2'nin artı 4 olur. Kıymetli arkadaşlar çift olduğundan dolayı artı 16 ve gerçekten neyi gördük? Hocam buradan ne oldu? Eşitliklerimiz sağlanıyor mu? 1 bölü 16, 1 bölü 16 o zaman sağlanıyor. Gerçekten güzel bir yer. Devam edelim. 9. soru gelin birlikte okuyalım. Bence çok güzel. Hatta yıldız atın arkadaşlar. Yıldız atabiliyorsanız quiz sorusu kesinlikle bir yazılı sorusu bu arada. Ben burada her ihtimale karşı siz olur da atmazsınız. Ben atayım şöyle belirteyim arkadaşlar. Evet, devam ettik. Devam ettik. Haftalık üretim yapan bir ayakkabı firması ilk hafta 4 üzeri 7 çift ayakkabı üretimi yapıyormuş arkadaşlar. Ne diyor? Yurt dışı ihracatına başlamak isteyen bu firma gelecek sipariş talebini artacağını öngörerek her hafta bir önceki hafta ürettiği ayakkabı çiftlerin sayısını 1/4 oranında artırmayı hedeflemiştir. Burası çok güzel. Şimdi buna göre haftalık üretim sayıları arasında örüntüyü tespit ederek 6. haftada üretilmesi gereken ayakkabı çiftinin sayısını bulunuz. Arkadaşlar şurada birinci haftada ne oldu arkadaşlar? 4 üzeri 7 üretildi. İkinci haftada 4 üzeri 7 üretilecek ama birinci haftada mesela bu 1 oranında artsın. 1 artı 1 bölü 4 oranında artacak. Yani ne oldu? 5 bölü 4 mü? Bundan sonra arkadaşlar işimiz çok daha kolay. Şöyle olacak o zaman. Şurası 5 bölü 4. Peki 3. hafta hocam ne olur? Şöyle olacak değerli dostum. 4 üzeri 7 çarpı bu sefer 5 bölü 4'ün nesi arkadaşlar? Karesi. Artarak devam edecek ki aynı ifade. Sonra canlar bu böyle devam edecek. 6. haftaya gelelim. O zaman 4 üzeri 7 çarpı 5 bölü 4 üzeri. Kıymetli arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın ikinci haftaya karşılık bunun birinci kuvveti gelmiş. Gördünüz mü? Şöyle gösterdim.
3. haftaya karşılık bunun karesi gelmiş. O zaman 1 eksi yani görüyor musun? O zaman 6. haftaya karşılık bunun 1 düşü 5 mi gelecek? Evet, böyle bulacağız zaten örüntüyü. Devam edelim. O zaman 4 üzeri 7, 5 üzeri 5 bölü 4 üzeri 5 mi? Güzel arkadaşım bundan çıkarsan ne olur? Buradan görüyor musun bunu? Evet. Ne olur? 4 üzeri 2, 5 üzeri 5. Arkadaşlar burası 2 üzeri 4. Şuradan 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1'den 5 çarpı ne olur? 10 üzeri 0 yani 10 üzeri 4 yani arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane 0 mı olacak? Yani canlar buradan 50.000 mi olacak? Evet, görünüyor sanırım. Aynen. Değerli dostlar sayıyı da bulduk. Gayet güzel bir soruydu bu arada. Yıldızınızı atmayı unutmayın. Varsa sorunuz mutlaka bununla ilgili arkadaşlar yorumda yazın. Çünkü bu kıymetliydi. Evet canlar, diğer soruyla devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, ölçme 5'teki düşünsel beceri başlığı altındaki soruları tek tek ele aldık. Ben işlemleri yaparken gayet güzel bir verim aldım. Değerli dostlarım, umarım sizler de verim alırsınız. Bu arada anlamadığınız soru varsa mutlaka yorumda yazın. Aynı zamanda arkadaşlar notunu alan arkadaşım anladım, notumu da aldım diye lütfen belirtsin. Ben 9. sınıf tayfamı şimdiden oluşturmak istiyorum ve ekip arkadaşlarımı tanımak istiyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi çalışmalar, hoşça kalın.